Pandemi dönemi diye tanımladığımız dönemde, bu afetlerde genellikle böyle olur mu? Pandemi zamansız ve mekansız bir afet. Nerede, ne zaman, kimin karşısına çıkacağı belli olmayan ve bitmek bilmeyen bir afet. Yani bir deprem ya da yangın çok zarar verici olabiliyor ama başı sonu belli. Burada bitmek bilmeyen ve anne babalarını da çok derinden etkileyen ve çocuklarda kayıp olasılıklarını akla getirdiği için sizin işaret ettiğiniz gibi kaybetme korkularını tetikleyen bir yanı var. Çocuklar korkuya alışık, yani çocuk zihni korkuyu korkuyu kullanarak gelişiyor bazı açılardan ama buradaki korkunun boyutu çok yüksek, şiddeti, anne babanın korku içinde olması çocuğu koruma e, görevlerini yerine getirmelerini aksatıyor. Dolayısıyla burada çocukta iki tip sorunla kar, yani yeterince korunmama ve normalden fazla korkma diyelim ona. Hani yani normal bir korkuyu kabul ediyoruz çünkü ama normalden fazla korkma. Bunun izi olacak, oluyor. Ee, örneğin çaresizlik duygusu, yaşamda kendini nasıl var edeceğiyle ilgili endişeler ve bunlar e, gelişiminde zaten zorluklar olan çocuklarda problemlerin şiddetlenmesini de getiriyor. Bazı çocuklarda da hiç yoktan var olan bazı belki minör, bazen daha küçük, bazen daha büyük e, psikolojik çalkantıları doğuruyor.
Burada özel gereksinim gruplarına doku-, değinmek e, çok önemli. Çünkü özel gereksinim grupları, örneğin nörogelişimsel bozukluklar, çocuk psikiyatrisinin ana uğraş konusu ve ruh sağlığı sorunları. Nörogelişimsel bozukluklar dediğimizde dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu, disleksi, otizm spektrum bozukluğu, değişik zihinsel yetersizlik sendromları, ruh sağlığı sorunları dediğimizde de depresyon, bipolar bozukluk, anksiyete bozukluğu gibi COVID döneminde neredeyse e, nörogelişimsel bozuklukların ve e, zorlanma oranlarının iki üç katına çıktığını, ruh sağlığı sorunlarının özellikle hastane acil servis servislerinde e, şu anda Türkiye'de başlanmış olan yayınlarda görülen e, ağır sorunların, kendine zarar verici davranışlar başta olmak üzere ağır sorunların yaşama ilişkin umudunu kaybetmeye dayalı değişik emosyonel problemlerin arttığını görüyoruz. Aynı şekilde ev ortamında şiddetin, istismarın, kaosun ve değişik ihmallerin e, tanığı olan çocuk hekimleri, acil servislerde çalışan çocuk psikiyatrisi meslektaşlarımız, değişik e, bu alanda ruh sağlığı alanında hizmet veren diğer meslektaşlarımız tanık oluyor. Çünkü kriz önce en zayıfları vuruyor.
E, yoksullar, değişik e, ruhsal veya gelişimsel sorunları olanlar, başka tıbbi sorunları olanlar için de bu benzer durumun olduğunu görüyoruz. Ve ev hayatlarının kaotik, e, ihmalkar ve şiddetle dolu olduğu çocuklar. Okul bir anlamda bir kurtuluş, bir çıkış, bir sığınak noktası rolünde oynuyor. Sadece bir eğitim veya gelişim alanı değil.
Evden okul yürütmek gibi özellikle küçük yaştaki çocuklar için e, oldukça zor bir süreç yaşandı. Bütün e, araştırmalar Türkiye'de ya da başka ülkelerde de eğer böyle yapılan e, böyle bir okulların açık tutulamadığı ülkelerde e, evdeki işlerin çok zor olduğu, evden bu işin pek olamadığı görüldü. E, sadece şimdi burada bazen küçük çocuklar deyince sanki ortaokul ya da lise yaşındakiler, hatta üniversite yaşındakiler için aslında kolay olduğu gibi anlaşılmamalı. Sadece orada e, çocukların e, ya da öğrencilerin inisiyatiflerinin daha fazla olduğunu düşündüğümüz için zaten fazla bir müdahale şansı yok. Ama küçük çocuklarda e, özellikle anne babalar e, kendilerinin katkısının daha çok olacağını düşünerek e, kendilerini daha çok paraladılar. E, ve bu birçok kişide ciddi hayal kırıklığı, keyifsizlik, tatsızlık oldu. Ve bu arada okul eve geldi diyoruz ama birçok velimiz de biliyor ki e, iş de eve geldi. Yani korku çocukların dünyasının e, aslında önemli bir parçası. Travmatik deneyimlerle olan korkudan ziyade çocukların e, hayal dünyası içerisinde korkunun çok yeri var. Rüyalardan tutun, gerçek yaşamdaki yakıştırmalara, masallara baktığınızda hep korkutucu unsurlarla karşılaşırsınız. İşte bir dudağı yerde, bir dudağı gökte bir dev veya insanları yutan işte cadılar. Biz korku dediğimizde tabii ki bir dehşet ve terör gibi olan bir korkudan ziyade çocuğun yaşam karşısında çaresizlik hissi ve o çaresizlik hissinde ne kadar korunduğu, kollandığına bağlı olarak bu da başta anne baba olmak üzere bu görevleri ne kadar yerine getirdikleri, bu korkuyu pekiştirdikleri mi yoksa bu korkuya karşı bir sığınak mı sağladıkları çocuğun gelişiminin gelecekte nasıl olacağını belirleyen unsurların başında geliyor. Yine çocukların korku dünyası ile ilgili Türkçe'de çok güzel kaynaklardan birisi Yaşar Kemal'in Kimsecik dizisi. Örneğin oradaki çocukların korkusu, korkunun o dillerinde söylentilerle nasıl yayıldığı, dağın arkasındaki yani o bilinmeyen, görülmeyen, gidilmeyen yerlerdeki yaşamın hem cazibesi hem de korkutuculuğu.
Biz orada nelerin beklediğini bilmememiz bize hem bir heyecan veriyor hem de bir ürküntü veriyor. Bu çocukluk yaşamının önemli bir parçası. Problemler daha güçleniyor. Evet, dediğiniz gibi yani bir sonuçta bir yara iyileşmesinin sonucudur. Bir yara açılır ve yara iyileşirken iyi iyileşmezse ya da yara çok derinleşirse daha çok bu dediğiniz gibi sıkıntı yaratıyor. Bu maalesef e, günümüzden geleceğe doğru bir ruh sağlığı krizi diye tanımlayabileceğimiz, daha önce karşılaşmadığımız boyutta bir durumla karşılaşma olasılığımız çok yüksek. Bunun için hazırlanmamız, okulları, aileleri, toplumsal düzeni buna göre nasıl organize edeceğimizi, sadece böyle tedavi ve terapi hizmetlerinin yoğunlaştırılmasının ötesinde herkesin bir şekilde ruhsal olarak incindiği bir zamanda toplumun bütüne yönelik ne gibi uygulamalar olacağını düşünmemiz lazım. Bunun için en önemli şeylerden birisi stres faktörlerini toplum düzeyinde baktığımızda çocukları korumak için yoksulluk, işsizlik ana babaların bir numaralı stres kaynağı oluyor. Yani çocuklarını besleyebileceklerinden, büyütebileceklerinden, onlara en iyi eğitimi verebileceklerinden kuşkuya düşen, hatta bunu yapamayacakları yönünde izlenime kapılan anne babaların açıkçası çocukları için gereken birçok şeyi bugünden yapamaz hale geldiklerini bu arada görüyoruz. Ruh sağlığı bozuk, bozulmuş, bozulmakta olan çocukların ve gelişimleri aksayacak çocukların oranının da artacağını düşünerek ruh sağlığı hizmetlerine bu tür bir afet sonrası bakışla yaklaşmak gerekeceğini düşünüyorum.